Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılımın konusu yaklaşan enerjiler. Burada herhangi bir durum belirleyebilirsiniz. Aşk hayatınız, iş hayatınız, kariyer hayatınız ya da hiç belirlemeden serbest de bırakabilirsiniz ki açıkçası ben serbest bırakmanızı tavsiye ederim. Çünkü hani ne konuda, hangi alanda bir enerji yaklaşıyor? Yani kariyerden mi bir gündem var, aşktan mı, arkadaşlıktan mı, her neyse. Ben olsaydım sizin yerinizde serbest bırakırdım ama dediğim gibi çok da karışmıyorum. Orada size bırakıyorum açıkçası. Şimdi 3 destemiz var. 3 desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Eğer seçtiyseniz yorumlama kısmına geçelim. Şöyle ikinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum. Ve ilk destemle yorumlamaya geçiyorum. Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlama. Şimdi ilk önce ne görüyoruz burada? Güney Ay düğümü, hava, Jüpiter, Yang ve Uranüs. Şimdi burada şöyle bir şey var. Geçmiş bir enerjiyi görüyoruz. Geçmiş bir enerji, geçmiş bir fikir. Belki bunun büyüyüp kendini ifade etme yoluna dönüştüğünü görebiliriz. Özellikle radikal bir değişiklikle, Uranüs etkisiyle burada. Pekala. Bir radikal bir değişiklik yaklaşacak olabilir. Hangi konuda derseniz, yani Jüpiter var burada. Eğitim hayatı olabilir mi? Akademik kariyer olabilir. Yurt dışı konuları olabilir. Veya da işte para konuları gündem olabilir mi yine aynı şekilde, ya da yatırım yaptığınız bir şeylerin büyümesi söz konusu olabilir mi? Olabilir. Bir şeylerde ciddi anlamda bir değişiklik olabilir. Yalnız bana hissettirdiği açıkçası sanki bunların hiçbiri değilmiş gibi geliyor. Bana hissettirdiyse daha çok geçmiş bir enerjinin, geçmişten belki birinin, hiç fark etmez. Belki bir iletişim, belki bir düşüncede bir büyüme ve dönüşüme sebep verebileceğini düşünüyorum açıkçası. Uzun vadeli bir plan, bir değişiklik, radikal bir değişikliğe gidecek bir enerji olabileceğini düşünüyorum ki şuraya geçtiğimiz zaman burada da çok ilginç bir durum var. Şimdi iki taraftan ortada buluşacağız. Bakın Azize Aziz. Görüyor musunuz dışlarda biten kartları, başlayan ve biten kartları? Azize, İmparatoriçe, değnek onlusu, para kralı, para altılısı, Aziz kartı. Şimdi burada sanki biz Bir şeylere yoğun bir tempoya giriyoruz ya da bir sorumluluğun altına giriyoruz ya da önümüzde çok fazla bir yük var ya da uzun zamandır var belki de taşıdığımız ama sanki karşı taraftan birisi var burada ve bize sanki yardım ediyor. Bu parasal bir yardım da olabilir bu yükü hafifletmek adına. İşle alakalı konuşuyorsak yine işle alakalı gelecek bir yardımı da gösterebilir. Tamam, bir iş teklifi, fiziksel bir giriş, belki işte terfi vesaire gibi bir şey de gösterebilir bizim için. Ama ben şeyi düşünüyorum daha çok. Sanki ne olursa olsun, konu her neyse birisinden gelecek bir yardım olduğunu düşünüyorum burada açıkçası. Ve bu yardımın sadece manevi değil, belki hatta maddi bir yardım olabileceğini düşünüyorum. Belki bir hediye girişi, anlatabildim mi? Bu tarz bir gelişme var sanki ve happy happy kartıyla birlikte gelmiş. Mutlu mutlu, çok mutlu olacağımız bir süreç var bence. Şimdi bu karttan da biraz konuşmak istiyorum yeri gelmişken. Burada da diyor ki there is always enough. Koi fish. Şimdi bu kartta bu balıklar belirli bir alanda yaşıyor. İşte kısıtlı bir alan diyebiliriz daha çok. Küçük bir alan diyebiliriz. Ancak kartın söylediği şey şu. Bolluk enerjisine geçiş yapman gerekiyor. Şu an hayatında bir kıtlık enerjisinde olabilirsin. Kendini böyle kısıtlı, dış şartları çok kısıtlı hissediyor olabilirsin. Tamam mı yani? Maddi, manevi hiç fark etmez. Ancak kıtlık enerjisinden çıkıp bolluk enerjisine geçiş yapman gerekiyor ve kendi içinde bulacağın o bolluk enerjisiyle dış etkenleri de etkileyeceğini ve değiştireceğinden bahseden bir kart var. Yani bolluğu kendine çekebilirsin, dış etkenleri değiştirebilirsin. Aslında değişecek olan şeyler bunlar. Şu an kısıtlanıyormuş gibi görünsen de, şu an işler zor gibi görünse de aslında bu her an değişebilecek bir şey. Bazen işte yolun bir kısmında belki o kısıtlı yaşayacak olabilirsin ama bu öyle devam edeceği anlamına gelmeyebilir. O nedenle o kıtlık enerjisine daha fazla takılı kalmayalım. İşte atıyorum kısıtlanacağım, işler çok kötü vesaire gibi ki burada değnek onlusuyla birlikte görmüştük. Hatta belki işte bir şeyler üretmek, bir şeyler yaratmak istiyoruz ama kısıtlanacağımızı düşünüyoruz belki de. Ya da çok yorucu olacağını, çok sorumluluk olacağını düşünüyoruz ama bence destekleneceğiz. Kesinlikle destekleneceğiz diye düşünüyorum. Şimdi burada sezgi kartı ters gelmiş. Burada sezgilerimizi çok dinleyemiyor olabiliriz ya da sezgilerimiz bizi yanıltıyor da olabilir ya da biz kendi kendimizi yanıltıyor olabiliriz. Bir de yanlış kişiye mi güvendim, yanlış yolumu seçtim diye de düşündürttürebilecek bir kart. İşte ben yanlış yolumu seçiyorum, yanlış kişiye mi güveniyorum gibi. Dolayısıyla burada buna dikkat edelim. Tamam mı? Sezgilerinizin sizi yanıltmamasına <laughs> çok dikkat edelim. Yalnız ben gelen enerji olarak bence çok büyük bir büyüme kat edeceğinizi düşünüyorum. Özellikle ekonomik anlamda da sıkıntı çekenleriniz varsa bir yerden para gelebilir. Onu söyleyelim. Burada çok büyük bir büyümeyi görebiliriz. Ve dediğim gibi radikal bir değişikliğe doğru gidebilir bu hayatınızda.
Ama geçmişten getirdiğiniz o kısıtlılık düşüncesi ve enerjisinden kurtulmamız gerekiyor. İçimizde o bolluğu yaşamalıyız. Gönlümüzde o bolluğu yaşamalıyız ki dış etkenlerin enerjisini de değiştirebilelim. Bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Şimdi burada Mayıs ayı temsilcisi var. Nisan'ın son haftası ve Mayıs. Belki orada zaman gelecek olan bir para girişini gösterebilir. Bu arada onu da söyleyeyim. Özellikle ekonomik anlamda kısıtlılığınız var ise bu güzel olabilir. Bir babadan gelebilecek olan bir yardım ya da bir erkeği görebiliriz. Bir patron figürü de olabilir bu. Boğa, Başak veya Oğlak Burcu, hatta direkt burada Boğa'nın temsilcisi olarak da birisinden gelecek bir yardımı da görmek mümkün olabilir dediğim gibi. Ama bence özellikle ekonomik anlamda kısıtlarınız varsa büyük rahatlama yaşayacağınız, bolluk enerjisine geçeceğiniz bir zaman dilimine geçtiğinizi düşünüyorum ben. Şimdi geçelim bakalım ikinci deste sahiplerine. İkinci deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi çok ilginç. Neptün, Ateş, Oğlak, 10. ev, 8. ev kartlarını görüyoruz buradan. Şimdi kafamızda bazı hayaller var. Bence oldukça cesaretliyiz bu hayaller konusunda. Özellikle işle alakalı olabilir bu tabii 10. ev, Oğlak'ı burada gördüğümüz için. İşle alakalı belki işten gelecek paralar, belki çekeceğimiz kredi, alacağımız prim, borç para veya da bir krediyle kuracağımız bir iş olabilir. Bir hayal var belki kafamızda ve bununla alakalı gerçekleşebilecek şeyler olabilir. Şimdi burada Dream kartı ters gelmiş. Burada işte hayalleriniz konusunda şeyi söylüyor bize yani. Hayal kurmak güzel, tamam okey ama diyor bunları nasıl hayata geçirebilirsin? Bunların üzerine odaklanman lazım. Yani artık bunları gerçeğe dökmenin vaktinin geldiğini söyleyen bir kart. Yani evet kafada kurdum hayal çok güzel ama gerçeğe dönüştürmek için de adım atmam gerekiyor. Dolayısıyla ben burada hayallerimiz, isteklerimiz ki dediğim gibi bu işle alakalı olabilir özellikle kariyerle ve bunları gerçekleştirmek için çıkacak özellikle burada ateş elementiyle bir cesaret görüyorum burada. Şimdi baktığımız zaman para üçlüsü, değnek sekizlisi, kupa kralı, değnek ikilisi, para dokuzlusu, değnek beşlisi ve kupa onlusunu görüyoruz.
Şimdi burada ya bir basamak atlama ya bir şeyin onayının alınması, örneğin kredi onayı gibi kredinin onaylanması olabilir. Bir işe kabul olabilir, bir terfi olabilir, hiç fark etmez. Ama bununla alakalı bir haber alıyoruz biz bir kere. Şimdi buradaki kupa kralı manevi desteği de gösterebilir. Belki birisi destekte de bulunacak olabilir. Yani referans olma falan gibi düşünebilirsiniz. Referans olacak birisinden de bahsediyor olabiliriz ya da manevi yol gösterici bir desteği de görmek mümkün. Yanında değnek ikilisi var. Burada tarafsız bir durumu görüyoruz. Belki böyle bir destek alabileceğiniz halde kullanmamayı tercih ediyor olabilirsiniz bu arada. Bu da çok çok mümkün. Kullanmamayı tercih etmeyi de gösterebilir. Para dokuzusu çünkü burada bağımsızlığı gösteriyor. Yani ben bunu kendi başıma yapmalıyım. Kimseye bağlı kalmamalıyım. Kimseden borç istememeliyim falan gibi bir durumda da hissediyor olabilirsiniz kendinizi. Yanında değnek beşlisi var. Burada farklı fikirler olsa da özellikle bence bu farklı fikirler ev içinde, daha çok hane içinde olabilir ya da yakın arkadaşlarınız vesaire. Ve sanki herkes farklı fikirdeymiş gibi görünüyor. Neyi nasıl yapmanız gerektiği konusunda. Ama ben çok mutlu ve huzurlu olacağınızı düşünüyorum açıkçası. Ki burada yeni hayat ve kendine inan kartıyla birlikte geldi. Kendine inanmalısın, hayallerine inanmalısın. Yalnız bunları gerçekleştirmek için bir adım atman gerekiyor ve yeni hayatta yepyeni bir güne uyanma var. Hayatınızın yepyeni bir dönemine, yepyeni bir sayfasına sanki geçiyorsunuz ve adım atıyorsunuz. Bunun çok böyle sanki istediğiniz bir kariyerle alakalı olduğunu düşünmekteyim ben inatla. Okulda olabilir bu arada gençler için. Onu da söyleyeyim ama kariyer hayatınızı etkileyecek bir adım bence olacak. Hatta bununla alakalı yardım da gelecek diye düşünüyorum. Başvurduğunuz yerler varsa yine oralardan da gelecek olan onayı veya da işte atıyorum terfiyi de görebiliriz. Aileden gelecek onayı da gösterebilir. Aileden belki bir şey için onay almak istiyorsunuz. Bunu da gösterebilir ama ne diyor? Bunlar hakkında lütfen adım at. Çünkü güzel bir enerjidesiniz. Güzel bir zaman dilimindesiniz bence. Peki geçelim 3. deste sahiplerine. Evet, 3. deste sahipleri hoş geldiniz. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya.
Şimdi oldukça güzel bu arada Venüs, kavuşum, 5. ev, Satürn ve Kuzey Ay düğümü görüyoruz burada. Şimdi İlk önce hemen aşkla alakalı yorum yapmak istiyorum. Burada özellikle Venüs kavuşum işte 5. evde Satürn'le birlikte düşünürsek aşk hayatı, ilişkiler üzerine gelişmeler, enerjiler görebiliriz. Özellikle burada bence gitmemiz gereken tarafa doğru çekileceğimiz, yani gerçekten hedefe doğru gideceğimiz bir alan görüyorum burada. Şimdi Satürn burada olması sizi korkutmasın. Bence tam tersine güzel bir şey vereceğini düşünüyorum. Belki bir şeylerin ciddileştiğini görebiliriz, daha çok gerçekleştiğini. Örneğin bir flörtün daha ciddi bir alana evrilmesi gibi veya da işte evlilik konularının belki de konuşulması gibi ilişkilerde bunu da gösterebilir yine bizim için. Çünkü özellikle kavuşumla birlikte belki bir şeyleri artık ki Kuzey Ay düğümüyle gitmemiz gereken, gitmesi gereken noktaya doğru götürmemiz de söz konusu olabilir. Başka bir yorum daha yapacağım. Venüs deyince akla sadece aşk, 5. ev deyince akla sadece ilişkiler gelmiyor elbette. Hobilerimiz, planlar, programlar görebiliyoruz, tutkularımızı görebiliyoruz burada. Özellikle Venüs'le yine sevdiğimiz şeyler ama aynı zamanda parayı da görebiliyoruz. Dolayısıyla bazı organizasyonlarla ya da hobilerimizden para kazanmayı da görebiliriz burada. Belki bunu işe dönüştürmeyi de gösterebilir. Belki birisiyle birlikte olup, yani biriyle birlikte belki de iş yapacağız, paraya dönüştüreceğiz. Bunu da gösterebilir. Şimdi pekala. Şöyle bir bakalım ne demiş? Şeytan, kule, kupa altılısı, ilginç, para dörtlüsü, kupa kraliçesi, mahkeme. Pekala. Bayağı ilginç. Şimdi bence burada bir şeylerin inadı ya da aşırılıkları neyse artık o kırılabilir, değişebilir. Onu söyleyeyim. Şimdi aşk hayatından konuşuyorsak bir inat sürecinin, bir inatlaşma sürecinin bitişini görebiliriz belki de geçmişten. Bu böyle bir kıskançlık da olabilir, tamam mı? Geçmiş bir enerji veya işte aşırı bir durum olabilir, işte aşırı sahiplenme gibi uçlarda bir hareket olabilir ama bunun değişmesi gereken bir şey değişiyor sanki. Ve biz sanki af mı ediyoruz? Bizim ayağımıza geliyor yani. Kupa Kraliçesi burada iyi bir dinleyici, anlayışlı, koşulsuz sevgiden bahsediyor. Güvenlik alanındayız. Güvende olmak istiyoruz ve o eleştiriden sanki o yargıdan geçiyor birisi bizim gözümüzde gibi görünüyor burada. Yani evet, seni affetmeli miyim ya da işte sana güvenebilir miyim kısmında evet sanki o yargıdan geçiyormuş gibi böyle bir enerji var. Çünkü daha ciddi düşünüyoruz sanki. Ama birisi sanki bundan geçmeyi başarıyor gibi.
Geçmişte olan bir şeyin kopması da olabilir olumlu anlamda. Artık rahatlayıp kurtulabiliriz bu arada. Bırakamadığımız bir şeyler var ise onlar değişebilir. Ama bir enerjinin değiştiğini görüyoruz olumlu anlamda. Ve luck, şans kartıyla birlikte gelmiş. Ya çok şanslı bir döneme girdiğinizi düşünüyorum. Çok da güzel geldi bu arada. Şimdi bu kart özellikle temelleri inşa etmekten bahseden bir kart. Yani bir şeyler sağlam temeller üzerine oturmakta. Bugüne kadar bu iş hayatıysa, bu aşk hayatıysa, her neyse şu an olmakta olan şeyler resmen o temelin yapı taşlarını zaten oturtturmuş ve şu an olduğunuz noktada çok güzel sağlam bir bina üzerinde durduğunuzu söylüyor. Bu bir ilişki ise sağlam bir ilişkiye dönüşmekte veya dönüşmüş olabileceğini söylüyor. Çünkü şu anda olan şeyler o yapı taşlarını oturtuyor aslında. Temeli attık ve üstüne böyle koya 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 sağlamlaştırıyoruz iyice o blokları. Ve artık daha net görebiliyorsun diyor. Şimdi eğer ki bir tatsız bir şey yaşadıysanız, bu çok geçmişte olabilir, bu yeni olabilir, hiç fark etmez. Diyor ki bak artık daha net görebiliyorsun olayları, daha bilgece yaklaşabiliyorsun, daha ne olduğunu anladın, her şey böyle temiz bir sayfa olarak önüne döküldü, yani artık görüyorsun. Ve olan şeyler senin için temel oluşturdu çok güzel bir şekilde ve şu an sağlam bir noktadasın ve çok şanslı bir noktadasın. Burada bir şeyler değişiyor. Geçmiş bir enerji. Çok inatçı olduğumuz bir şey olabilir. Başka birinin inat ettiği bir konu olabilir. Bir aşırılık olabilir. Kıskançlık, güvensizlik, her neyse. Bir şey değişiyor ve ben rahatlıyorum. Ben bir şeyden sanki kurtuluyorum. Üzerimden sanki bir yük kalkıyormuş gibi hissediyorum. Burada her neyse. Bu mesela şuradaki para dörtlüsü bize toplu parayı gösterebilir mi? Mümkün ki burada da Venüs'ü görmüştük. Yine paranın habercisi olabilir bizim için. Toplu bir para, gelecek olan bir parayı görüyor olabilir miyiz? İş yerinden belki de alacağımız vardı. O alınıyor olabilir mi? Olabilir. Mümkün. Yani bu şekilde de yorumlayabiliriz açıkçası. Ben yani evet, iş konuları ya da para konuları konuşulabileceği gibi sanki bir daha çok bana geçen bir tık aşk mevzusuymuş gibi geldi ama tabii siz ne düşündünüz, ne hissettiniz veya da şu an hayatınızda ne gelişiyor bunu kendiniz göreceksiniz elbette. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.